Merhabalar, 4Life TV'de bugün Sessiz Dostlarımız programında sizlere akvaryum balıkları, su kaplumbağası ve biraz da akvaryumlardan bahsetmek istiyorum. Japon balığıyla başlayalım. Akvaryum severlerin vazgeçilmez balığı Japon balığı. Neden vazgeçilmez? Çünkü çok uyumlu bir balık. Sazangiller ailesinden geliyor. Soğuk sularda yaşayabilme özelliğine sahip. Eğer tek başına bakacaksanız akvaryumda suyun serinliği onun için çok fazla önemli değil. 10 litrelik bir akvaryumda da bakabiliyorsunuz kendisine. Oldukça uyumlu ve barışçıl bir balık olarak nitelendiriliyor. Farklı renklerde ve farklı türlerde çapraz üreme yöntemiyle çoğaltılmış, o yüzden farklı ebatlarda da olabiliyorlar. 7 yıla kadar iyi yaşarlar eğer iyi bakarsanız bu balıklara. Bunlar aslında Çin'de üretilmişler fakat bizim ülkemizde nedense Japon balığı olarak anılıyorlar ama aslında üretildikleri yer Çin. Bir diğer balık da Lepistes. Lepisteslerin yavrularına bakması ve kendisine bakması oldukça kolaydır. Bu da çok barışçıl bir balık olarak bilinir. Çok sık üreyen bir balık türüdür. O yüzden akvaryum severlerin de ayrıca ilgi duyduğu ve sahip edindiği bir balık türü bu. Çok sık ürüyor olması cazip geliyor tabii akvaryum severlere. Çin ejderi de oldukça barışçıl. O da diğer balıklara oranla büyük bir balık türüdür. Bu yüzden biraz daha büyük ve geniş bir akvaryum seçmeniz gerekiyor. Sert sulara karşı oldukça dayanıklıdır. Hani işte sert sudan kastımız kireçli su veya pH değeri yüksek olan sular. Sürü psikolojisiyle yaşamayı seviyor. Eğer bir Çin ejderi sahibi olacaksanız önerilen en az üçlü gruplar halinde akvaryumunuzda beslerseniz daha mutlu olurlar. Bu da önemli bir detay. Bir de pleti var. Bu balık türü özellikle tropikal akvaryum sahiplerinin vazgeçilmez balıklarından biri olarak anılıyor. Genellikle kırmızı oluyor. Akvaryumun daha canlı, daha hareketli ve balığın daha sevimli görünmesine sebep oluyor bu özelliği. İletişimi oldukça iyi. Diğer balıklarla da iyi anlaşıyor. Yuvarlak hatlara sahip bir balık. Bu balığın bakılmasında dikkat edilmesi gereken bir konu akvaryumumuzun içindeki yeşillendirme.
O akvaryum bitkileridir. Bu diğer balıklarda olduğu gibi ki her balığa ait ayrı onların hoşlandığı bitki türleri vardır. Bunların sağlıklı olmasına, bakımlarına özel olarak dikkat etmeniz gerekiyor. Platiler için bu durum biraz daha önemli çünkü yavruladıkları zaman o bitkileri kullanıyorlar arkadaşlar. Yani diğer balıklar gibi değil. Orada bir çalı, bir hani akvaryumun içerisinde bir ot, bir şeyler olacak ki oraya girip yavrulayabilsin. Böyle bir yuvalanma şeyi hissediyorlar. Bir diğer akvaryum balığımız da neon tetra balığı. Bu tetra balığının türlerinin akvaryum severlerin en popüler olarak gördüğü balıklardan bir tanesi. Etçil olarak biliniyor. O da barışçıl bir yapıya sahip. En fazla 4 santimetre boyunda olan bir balık ve yaklaşık 20-25 derece bir suda yaşaması gerekiyor. Bir diğer balığımız Sarı Prenses. Bu balık da hem etçil hem otçul bir balıktır. Üreme dönemlerinde biraz saldırganlaşabilen balık türlerindendir. Bakımı oldukça kolaydır. Bu yüzden de çok tercih edilir. Boyu yaklaşık 10 santime kadar yaklaşır iyi bakıldığı zaman. İhtiyaç duyduğu su sıcaklığı ise 23-28 derece. Siyah moli balığı. Bu balığa üreme dönemi sırasında bazı çatışmalar yaşasa da genel olarak bu da barışçıl bir balık. Fakat üreme dönemlerinde çok fazla hırçınlaşabilen bir balıktır. Çoğunlukla bitkisel olarak beslenen balıklardandır. İhtiyaç duyduğu su sıcaklığı 22 ve 30 derecedir bu balığımızın. Bir diğeri de beta balığı. Diğer ismi siyam balığı olarak da geçer. Kendi türüne karşı oldukça agresif bir balık olarak bilinir. Bu sebeple tek bakılması önerilir. Çeşitli renk ve yapıya sahip beta balıkları vardır. Yani birçok alt türleri de vardır. Etçildirler. Bu balığın da bakımı oldukça kolay bir balıktır ve 25 ile 27 derece arasında bir su derecesinde yaşıyor. Bir diğer balığımız da kılıç kuyruk balığı. Hem etçil hem otçul balık türlerindendir. Diğer balık türleriyle uyum içerisinde yaşasalar da kendi türünden olan baskın balıklarla, özellikle erkek olan balıklarla çok iyi anlaşamaz. Balıkların ihtiyaç duyduğu su sıcaklığı 20-28 derecedir. Bir de melek balığımız var. Bu da yine akvaryum severlerin vazgeçilmez en popüler balıklarından biri. Hem etçil hem otçul bir balıktır. Orta derecede bir agresiflik yapısına sahiptir. O kadar orta derecedir ki yutamayacağı boyuttaki balıklarla aynı akvaryumda yaşayabilir. Yani kendinden küçük bir balığı yutabilir.
En fazla 10 santimetre boyuna kadar uzar ve 24 ile 30 derecelik bir su sıcaklığında yaşayabilir. Bir diğer balığımız, bu da çok yaygın bir balıktır. Çöpçü balığı. Evet, çöpçü balığı her ne kadar akvaryumun dibindeki çöpleri yediğine dair bir yanlış bilgiyle ünlenen bir balık olsa da, yanlış bilgi çünkü bu çöpçü balığı akvaryumun dibindeki çöpleri yemiyor arkadaşlar. Sadece dibe çöken yemleri yiyor. Hani onunla ilgili böyle de bir <laughs> yanlış bilgi şey var. Onu da belirtmek istedim. Hem etçil hem otçul bir balık türüdür. Bu da 24 ile 28 derece, yani o derecede yaşar. Evet, şimdi bu kadar balıktan bahsetmişken akvaryumları atlamak istemedim. Akvaryumla ilgili de ufak tefek üstünden geçmemiz gereken bazı şeyler olduğunu düşünüyorum. Önemli olduğuna inandığım. Akvaryum temizliği yaparken arkadaşlar biliyorsunuz suyun %25'ini değiştiriyoruz. Asla suyun yarısını veya tamamını değiştirmiyoruz. Bunu yapmamamız gerekiyor. Ayda bir değiştirmeniz gerekir. Yani doğrusu budur aslında. Tabii ufak bir detaydır. Buna dair çok kazalar olduğu için söyleme ihtiyacı hissediyorum. Isıtıcısının fişini çekmeyi ve daha sonra tekrar bu aparatları takmayı unutmamak lazım. Akvaryumda sağlıklı bir bitki örtüsü varsa eğer, akvaryum kumu yıllarca temizlenmeden kalabilir. Yani sizin kullandığınız bitki örtüsü kumun temizliği açısından da önemli ki zaten biraz önce balıkları anlatırken de fark etmişsinizdir. Her balığın hep önemsediği bir şey ve her balığa göre de farklı bitkiler var. Akvaryum bitkileri. Ve onlar bunlara ihtiyaç duyuyor. Ve balıklarınızı günde 2 veya 3 defa yemlemeniz gerekiyor. Onlara 2-3 defa mama vermeniz gerekiyor ve ölçü şu olmalı. Bir balığın 1 dakikada maksimum 2 dakikada yiyebileceği kadar mama doğru ölçüdür arkadaşlar. Yani çok fazla atmak veya işte o balık fazla yerse çatlar deyip az bırakmak, bu da yanlış. 1 dakika içerisinde yiyebileceği kadar. Onu gözlemlediğiniz zaman fark edeceksiniz zaten. Ben akvaryum temizliğiyle, akvaryum bakımı ile ilgili benim kendi önerim rutinler ayarlayın. Kendiniz böyle bir akvaryum bakımı ile ilgili periyotlar ayarlayın. Mesela işte günlük periyodunuz şu olsun akvaryuma dair. Sabahleyin kalktığınızda işte akvaryumunuzun su sıcaklığını, termometresini bir kontrol edin. Baktığınız balığın türüne göre olması gereken sıcaklıkla eşit mi? Haftalık olarak suyun doğal biyolojisinde oluşan bir durumdur yosunlaşma. Buna engel olamazsınız. Bunu temizlemek için piyasada işte mıknatıslı camı çizmeyen özel şeyler var. İster bu şekilde bunlardan faydalanabilirsiniz. İster kendi uyguladığınız farklı bir şey vardır. Yosunları haftada bir olarak mutlaka temizleyin. Aylık bakım olarak da suyu değiştirebilirsiniz. Bu suyun tabii 48 saat havalanmış ve 25 derece Oda sıcaklığında bekletilmiş olması gerekiyor. Bunu biliyorsunuz. Bunun dışında balığınızın cinsine göre suyun pH değerini ölçebilirsiniz. Bazı balıkların yapısı yoğun kireci tolere edebilir. Fakat bazıları özellikle daha yumuşak sularda yaşayabilir. Bunlar çok önemli detaylardır arkadaşlar. Çünkü akvaryum sahibi arkadaşların genelde sorunu işte ben çok seviyorum, balığım öldü, çok çabuk öldü. Yani burada şöyle bir durum var. Hayatta her konuda olduğu gibi ilgimizin olduğu her şeyde bilgi sahibi olmak zorundayız. Çünkü her birinin kendine has bir takım özellikleri oluyor. Bir balığı almaya gittiğiniz zaman o balıkla ilgili eğer özelliklerini bilirseniz ona göre davranırsınız ve daha uzun yaşar. Yani bir Japon balığı alıp sürekli alıyorum ölüyor. Japon balığı aslında 7 sene yaşar mesela. Ki en bakımı kolay balıklardan biridir Japon balığı. Diğer balıkların da kendi özelliklerine mutlaka göz önünde bulundurmayı unutmayın. Bir akvaryum sahibi olmak istiyorsanız burada anlattığım şeyleri mesela siz şey yapabilirsiniz, baz alabilirsiniz. Hangi balık, nelere dikkat ediyoruz, ne alıyorum, hangi balığı alıyorum, ne kadar su serinliğinde olması gerekiyor, kireçli suda yaşayabilir mi vesaire vesaire. Bunları bu şekilde çoğaltabilirsiniz. Bir diğer bugünün konusu benim de çok sevdiğim su kaplumbağası. Su kaplumbağası alırken genelde kırmızı yanaklı olarak diye de tabir ederler bu minik canlıları. İlk aldığınızda böyle birkaç santimlik minicik bir bebeği andırır. Fakat o minicik su kaplumbağaları aslında 25-30 santime kadar büyüyebilir arkadaşlar. Ve normalde onun doğası 70 yıl yaşamaya müsaittir. Fakat evlerde bakıldığı için biraz daha kısa olabilir. Tabii bunun nedeni de onların bir takım diğer canlılarda olduğu gibi bakımında dikkat etmemiz gereken durumlar var. Kaplumbağaların su kaplumbağasına sahip olduğumuz zaman bir su kaplumbağasının temel ihtiyaçlarını karşılayabilecek düzeyde bir akvaryum sahibi olmanız gerekiyor ve onun yüzdükten sonra dinlenebileceği küçük adacıklar olması gerekiyor arkadaşlar. Hem etçildir hem otçuldur. İyi bakarsak dediğim gibi bir su kaplumbağasının aslında yaşayabileceği yıl 70 senedir. Yani ben aldım sürekli öldü, kimden duyuyorsam ölüyor, kimden duyarsam ölüyor. Çünkü yine söylüyorum, bir canlıya sahip olduğunuz zaman onun sorumluluklarını ne yapar, ne eder, nasıl bakılır, hani nedir, hepsinin kendine göre şeyleri var. Bunlara çok dikkat etmek gerekiyor. Neden dikkat etmek gerekiyor? Çünkü bir hayati, bir canlının hayatı söz konusu. Yani alıp sorumluluğunu ben bunu üstleneceğim diyorsam bunları bilmemiz gerekiyor tabii bizim. Dediğim gibi etçil ve otçuldur. Sularının kurumaması gerekiyor. Çok soğuk sularda olmaması gerekiyor. Yani 25-26 derecelik bir su sıcaklığında olması gerekiyor. Çok soğuk eğer suda olursa kaplumbağa Üşüyüp hasta olabilir veyahut da bulunduğu ortamın durumuna kendini kaptırıp kış uykusu moduna girebilir. Bunlar sağlıksız durumlardır. Yani iyi olmayacak sonuçlar doğurabilir. Güneş ışığı kabukları için özellikle kaplumbağaların son derece önemlidir. Günde 1,5 saat 15-20 dakikalık periyotlarda onları güneşlendirmek, tabii güneşlendirirken de derisinin kurumamasına özen göstermek. Daha sonra yüzdüğü, güneşlendiği ortamda işte çıkıp adacıkla dinlenebileceği bir ortam, yani onu direkt belki fanusuyla da koyabilirsiniz. Bunlar çok önemli. Hatta güneş o kadar büyük bir önem taşıyor ki onlar için. Güneşin olmadığı zamanlar için ultraviyole lambalarından faydalanabilirsiniz. Tabii hiçbir zaman güneşin yerini tutmayacaktır ama hiç olmadığı yerde ultraviyole lambalarından faydalanabilirsiniz. Su kaplumbağaları hem etçil hem otçuldur. Onlara haftada birkaç kere tavuk, balık, karides verebilirsiniz. Onlara dair satılan gıda takviyeleri vardır. Haftada 1-2 kere mutlaka verin. Ot, işte marul olabilir, kıvırcık olabilir, dışarıdan hani herhangi bir şey olabilir. Yani otçuldur, ot da vermeniz gerekir. Haftada 1-2 seferde mutlaka ot verin. Dediğim gibi gıda takviyelerini ihmal etmeyin. Güneş ışınına çok ihtiyaç duyduklarını, hayati onlar için önem taşıdığını hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Suyun soğukluğunu, sıcaklığını mutlaka arkadaşlar gerekirse bir termometre gibi bir şey koyarsınız ama onun 25-26 derecelik o sıcaklığa sahip olmasını sağlayın. Çünkü onlar da hastalanıyorlar. Yani eğer olması gereken koşulda olmuyorsa bir hayvan rahatsızlanacak, hastalanacak. Ondan sonra da maalesef istemediğimiz şeylerle karşılaşacağız. Evet, bu hafta sizlere su kaplumbağası ve balıklardan bahsettik. Birazcık da akvaryumdan bahsetmek istedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her birinin kendine has bir özelliği ve beklentisi var. Sahip olduğumuz zaman bu balıklara, eğer onlara istedikleri, onlara ihtiyacı olan bir akvaryum, o su sıcaklığı, beslenme olaylarına dikkat edersek korkmamıza gerek yok. Akvaryum sahibi olmak isteyenlerin veyahut da akvaryum olan insanların hep büyük sıkıntısıdır bu. Balıklar çok çabuk ölüyor. Balıklar çok çabuk ölmüyor arkadaşlar. Biz dikkat etmiyoruz bazen. Her canlının dediğim gibi kendine has bir doğası var ve biz buna karşı çıkamayız. Ben yaptım olduğuyla olmuyor. Etçil olana etçil takviyeler, otçul olana otçul takviyeler, hemcil olan dediğimiz hem etçil hem otçul olana da ona göre takviyeler vermemiz gerekiyor. Başka işte kireçli suda yaşayıp yaşayamaması önemli bir detay, aklımızdan çıkarmıyoruz. Bir balık aldığımızda bu balık kireçli suda yaşar, yumuşak suda yaşar.
Bu balık soğuk suda yaşar, ılık suda yaşar. Bunlara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bu basit kurallara dikkat edersek hem balıklarımız yaşar hem bizim yüzümüz güler diyorum. Ve kanalımıza abone olmayı, bildirim çanlarını açmayı, programımızı sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın diyorum. Ekranlarınız aydınlık olsun.